Artık bunun çatısı penceresi kalmadı.
Türkiye, Cumhurbaşkanlığı için aradığı adayı buldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerisi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin onayı ve çatı aday fikrine destek veren partilerin mutabakatıyla Ekmeleddin İhsanoğlu Cumhurbaşkanlığı makamı için aday gösterildi.
Ekmeleddin İhsanoğlu Bey.
Bu isim etrafında da çalışacağımızı açıkça belirtmek istiyorum.
Cumhurbaşkanı adayı Profesör Doktor Ekmeleddin İhsanoğlu yirmi altı Şubat bin dokuz yüz kırk üç yılında Kahire'de doğdu. Bozok yörüklerinden Yozgatlı müderris İhsan Efendi ile Rodoslu bir Türk olan Saniye Hanım'ın çocuğu olarak hayata gelen İhsanoğlu, Türk kültür ve gelenekleriyle büyüdü.
Ekmeleddin Bey Yozgatlıdır. Ailesi Yozgatlıdır.
Eğitim hayatına Kahire'de başlayan Ekmeleddin İhsanoğlu, bin dokuz yüz altmış altıda Ayn Şems Üniversitesi Edebiyat Fakültesini bitirdi. Yüksek lisans eğitimini bin dokuz yüz yetmişte El Ezher Üniversitesi Kimya Bölümünde, doktora eğitimini bin dokuz yüz yetmiş dörtte Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi'nde tamamlayan İhsanoğlu, çalışmalarına İngiltere'deki Exeter Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak devam etti. Türk, İslam ve Batı kültürüyle yakından ilgilenen Cumhurbaşkanı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu, bin dokuz yüz seksen dört yılında profesör oldu. İstanbul Üniversitesi'nde ilk bilim tarihi bölümünün kurucusu ve profesörlüğünü yapan Ekmeleddin İhsanoğlu, aynı zamanda Türk Bilim Tarihi Kurumu'nun ve İslam Tarih, Sanat ve Kültürünü Araştırma Vakfı'nın kurucu başkanlığını yaptı. Tüm Müslüman dünyasını temsil eden ve Birleşmiş Milletler'den sonra dünyanın en büyük örgütü olan İslam İşbirliği Teşkilatı'nın iki bin beş iki bin on dört yılları arasında genel sekreterliğini başarıyla yürüten Ekmeleddin İhsanoğlu, teşkilatın seçimle göreve gelen ilk genel sekreteri ve ilk Türk genel sekreteri olma özelliği taşıyor.
elli yedi ülkeyi büyük bir başarıyla yöneten bir kişi, diyoruz ki gel Türkiye Cumhuriyeti'ne Cumhurbaşkanı ol diyoruz.
Uluslararası Bilim ve Felsefe Tarihi Kurumu Başkanlığı da yapan İhsanoğlu, uluslararası pek çok dernek, enstitü ve bilim merkezi üyesidir. Ekmeleddin İhsanoğlu, bilim, bilim tarihi, Türk kültürü, İslam kültürü, Müslüman ve Batı dünyası arasındaki ilişkiler ve Türk-Arap ilişkileri hakkında Türkçe, İngilizce ve Arapça olmak üzere çok sayıda kitap, makale ve tebliğ yazmıştır. İhsanoğlu yaptığı başarılı çalışmalar sebebiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından Devlet Üstün Hizmet Madalyası'na layık görüldü. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafındansa devlet nişanı ile ödüllendirilen Ekmeleddin İhsanoğlu bu ödüle sahip tek kişidir.
Sayın İhsanoğlu son derece mütevazi, Ali Cenap ve çelebi ruhlu bir bilim insanı olarak temayüz etmiş, Bölgesel ve küresel meseleleri çok yakından bilen, yetişmiş ve donanımlı bir değerimizdir.
Ödülleri arasında İslam Teşkilatı Şeref ve Liyakat Sertifikası da bulunan İhsanoğlu, Mısır, Malezya ve Pakistan tarafından da en üst unvanlara layık görüldü. Başta Türkiye, Azerbaycan, Amerika, Rusya ve İtalya'daki üniversiteler olmak üzere yirmi bir fahri profesörlük ve doktorası bulunan Cumhurbaşkanı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu, Uluslararası Bilim Tarihi Akademisi tarafından Koyre Madalyası ile ödüllendirildi. Milliyetçi, muhafazakar, manevi değerlere sahip, laik ve demokrat görüntüsüyle dikkat çeken İhsanoğlu, bugüne kadar herhangi bir siyasi oluşum içerisinde de yer almadı. Atatürk karşıtı olduğuna yönelik hakkında çıkan söylentilere çok üzüldüğünü belirten İhsanoğlu, bir gazeteye verdiği demeçte, Atatürk'ü inkar, Türk tarihini inkardır ifadelerini kullandı. Bu tartışmalar gündeme geldiğinde Türkiye'de bir kesimin Atatürk'ü tamamen yargılayıp reddettiğini, bir kesimin ise yarı tanrı konumuna yücelttiğini anımsatan Ekmeleddin İhsanoğlu, ne kutsamalı ne de reddetmelisiniz. Türkiye'nin bu tartışmaları çoktan aşmış olması lazım. Atatürk İstiklal Mücadelesi'nin kahramanı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olarak tüm Türk milletinin gönlünde yer etmiş mümtaz bir şahsiyettir. Bunun aksini söylemek tarihin realitesine yakışmayan bir tutum olur sözlerini kullandı. İhsanoğlu bin dokuz yüz yetmiş yedide Başbakan Yardımcılığı görevini yürüttüğü sırada Milliyetçi Hareket Partisi merhum Genel Başkanı Alparslan Türkeş'in danışmanlığını ve tercümanlığını yaptı. Füsun Hanım'la evli olan Ekmeleddin İhsanoğlu üç çocuk babasıdır.